Prometheus hakkında bunları biliyor muydunuz? İnsanlık neden tanrılara baş kaldırdı? Bir tanrı, insanlara yardım ettiği için korkunç bir cezaya çarptırıldı. Zeus, insanların ateşi kullanmasını yasakladı. Çünkü ateş, bilgi ve gücün sembolüydü. Ama Prometheus, insanlara acıdı ve Olimpos'tan ateşi çalarak onlara verdi. Zeus öfkeden deliye döndü. Prometheus'u Kafkas dağlarına zincirledi ve her gün karaciğerini yiyen bir kartal gönderdi. Uzun ve zor bir zaman geçirmiş olsa da Prometheus yılmadı. Günler, hatta yıllar geçti ve sonunda kahraman Herakles gelip onu serbest bıraktı. Peki Prometheus gerçekten insanlık için bir kahraman mıydı, yoksa tanrılara ihanet eden bir asi mi? Kahramandı diyorsan beğen, o bir asiydi diyorsan yorum yap.